Merhaba arkadaşlar, bugün sorularınızı okuyorum. Direkt öldü. <laughs> Neyse. Merhaba arkadaşlar, bugün sorularınızı okuyorum. Ve ilk sesimi size, gerçek sesimi size gösterdiğim videom olacak. Desteklerinizi bekliyorum. Hadi başlayalım. TVD Alper. Yaşın kaç? Yaşım 12. Bir arkadaşımız daha yazmış. Nilüfer Markuş ismi. Demiş ki hobilerin neler? Şu anlık pek bir hobim yok ama Lego Speed serisinden arabalarını alıp o arabaları yapmayı seviyorum. Ve arkadaşlar üzgünüm ki bu attığım duyuru videosuna çok az yorum geldiği için bu kadar, bu videoyu burada sonlandırmam gerekiyor. Görüşürüz, kendinize iyi bakın.